Gençler merhabalar. AYT Matematik Trigonometri kampımızda geçen dersimizde arkadaşlar sinüs ve kosinüs fonksiyonlarını incelemiştik. Bu dersimizde ise tanjant, kotanjant, sekant ve kosekant fonksiyonlarını ayrıntılarıyla göreceğiz. Güzel bir şekilde takip edelim gençler. Evet, şimdi tanjant fonksiyonu üzerinde duralım. Evet, yine birim çember üzerinde bir tane teta açısının bitim kenarını bir yazalım arkadaşlar. Şurasının 0 derece olduğunu biliyoruz. İyi bakın ne yaptığıma. Şöyle bir teta açısı alıyorum arkadaşlar. Pozitif yönünü. Bakın teta dedim. Teta'nın birim çemberi kestiği şu P noktasının apsisinin arkadaşlar şöyle gösteriyorum. Evet, cos teta olduğunu, şu uzunluğun, siyah gösterdiğim uzunluğun cos teta olduğunu, şu yüksekliğinin ise yani ordinatının ise sin teta olduğunu geçen dersimizde görmüştük. Şimdi şu OP doğrusuna dikkat etmenizi istiyorum. Arkadaşlar şu noktanın apsisi 1'e 0. Çünkü yarıçapı 1 birimdir birim çemberin. Ve ben şu x eşittir 1 doğrusunun, arkadaşlar unutmayın, x eşittir 1 doğrusunun tanjant ekseni olduğunu unutmuyorsunuz. X eşittir 1 doğrusu neymiş? Tanjant ekseni. İşte aldığımız teta açısını bakın P noktasına kadar getirdik. Yükseklik sin teta oldu. Bunu uzatırsanız arkadaşlar şuraya kadar ve K noktasında kestiğini düşünün. X eşittir 1 doğrusunu. İşte K noktasının ordinat değerine, yani şu yüksekliğe tan teta deriz. Burada ilk husus şudur. Birinci bölgede, bakın burası birinci bölge. Birinci bölgede dikkat ederseniz tan teta sin teta'dan büyüktür arkadaşlar. Sıralamalarda bunu çok çok kullanacaksınız. Bakın bunun gösterimini de sizlere böyle vermiş oldum. İşte <clears throat> tanjant fonksiyonu dikkat ederseniz O'dan x eşittir 1 doğrusuna mesela bir tane daha açı aldım. Bakın şöyle görüyorsunuz, bu defa tanjant şu gösterdiğim değer oluyor. Büyütürseniz bu hep böyle artacak, artacak, artacak arkadaşlar. Tam olarak 90 derecelik bir açı aldığımızda OY ekseni üzerinde aldığımız için x eşittir 1 doğrusuna paralel olacak. Dolayısıyla Alfa açısının 90 derece olduğu durumda biz x eşittir 1 doğrusunu kesemeyiz arkadaşlar. Kesemediğimiz için tanjant 90 derece ve aynı şekilde bakın 270 derecede de <clears throat> şurada 270 derecede de yine x eşittir 1 doğrusuna paralel oluruz. X eşittir 1 doğrusunu kesmeyiz. Dolayısıyla 90 ve 270 derecelik açılar için tanjant fonksiyonu tanımlı değildir arkadaşlar. Tanımlı değil. O zaman şöyle bir şey yazabilir miyiz? Tanjant fonksiyonunu şöyle iyi bakın. Tanjant fonksiyonu aslında bütün teta reel sayıları için tanımlıydı. Buraya teta diyelim biz. Bütün teta reel sayıları için normalde tanımlıydı. Eksi iki tane açıyı almıyoruz arkadaşlar. Bunların biri 90 derece, biri de 270 derece. İşte tanım kümesini bu şekilde yazmış olduk. Burası tanım kümesi. İşte buradan bütün reel sayı değerlerini alan fonksiyona tanjant fonksiyonu diyoruz. İşi mantığıyla arkadaşlar bakın bu şekilde öğrenmemiz gerekir. Evet, bunu söyledikten sonra şimdi birkaç tane açının tanjant değerini gelin birlikte bulmaya çalışalım. Sorularda ve şekillerde arkadaşlar bu yapacağımız çok önemli. Bu yüzden anlattığım gibi öğrenmeniz lazım. Tanjant karşı bölü komşu diyerek trigonometri öğrenilmez arkadaşlar. Evet. Şimdi birkaç tane açı için tanjant değerlerine bakalım. Mesela şöyle alalım. Teta açımız 70 derece olsun. İşte teta açımız 150 derece olsun. Teta açımız 240 derece olsun. Ve teta açımız 300 derece olsun. Bunların arkadaşlar tanjant ekseni üzerindeki yerlerini tespit etmeye çalışalım. Hemen ne yapıyoruz? X eşittir 1 doğrusunu arkadaşlar hemen şuradan çiziyorsunuz. Evet, x eşittir 1 doğrusunu çiziyoruz. Şöyle düzgün olsun bakalım. Tamam. Yine olmadı. Şurası. Evet. Şu bizim x eşittir 1 doğrumuzdu arkadaşlar. Bakın teta 70 derece değil mi? 70 derece biliyoruz birinci bölgede bir açı. Ve şurası 0 derece ve biz şöyle bir 70 gideceğiz. İşte 70 dereceyi alıyorum. Bakın teta'nın 70 derece olduğunu gösterdim. <coughs> Pardon. Şu 70 derece arkadaşlar. Bakın burası tan 70 derece olacaktır. X eşittir 1 doğrusunu kestiği noktanın ordinat değeridir arkadaşlar. <clears throat> Evet. Mesela 150 derece alacağız. Yani 90'dan sonra bir 60 daha gideceğiz. Bakın 90 gideceğiz. Şöyle 90'ı geldik. Bir 60 daha gideceğiz. Şöyle bir değer olacaktır. Şöyle bir 60 daha gelirsek 90, 60 daha 150 yapar. Şimdi çizdiğimiz şu nokta arkadaşlar biliyorsunuz bakın sol tarafa kalıyor ama x eşittir 1 doğrusu sağ tarafta. Bu yüzden şu siyahla gösterdiğim bakın şunun uzantısının tanjant eksenini kestiği noktaya dikkat ediyoruz. Bakın burası 30 derece. Ters açılardan bu da 30 derece. İşte şu uzunluğumuz bizim arkadaşlar tanjant 150 değeridir. Dikkat ederseniz arkadaşlar ordinatı negatiftir. Demek ki tanjant 150 de sıfırdan küçük olmalıdır. Yani bu şekilde belirliyoruz. 240 dereceye bakalım. 180'den sonra bir 60 daha gideceğiz yani. Burası 180 arkadaşlar. Buna bir 60 daha geleceğiz. Bu da <clears throat> yaklaşık olarak böyle bir şey olacak. 60 derece geldiğimi düşünürseniz diyorum. Bakın şunu şöyle uzattık. Gittik. Evet. İşte şu KL uzunluğu bizim için <clears throat> şu uzunluk KL uzunluğu ise tan 240 değeridir. Evet. Bunlar arkadaşlar açı dönüşümlerini daha kolay yapacağız ama şekilli sorularda size verildiğinde bunlara dikkat edin. Yani işte 180 artı teta işte ne bileyim 300 derecelik falan filan bu cinsten soruları sorarlarsa o zaman bunu kesinlikle yapmamız gerekiyor. Tanjant fonksiyonunu böyle söyledikten sonra arkadaşlar şimdi bunun bir de size şeyini göstermek istiyorum. Ne demiştik tanjant için arkadaşlar? Mesela 90 ve <clears throat> şurada dikkat ederseniz 270 derece için biz bunun arkadaşlar ne olduğunu söyledik? Tanımsız olduğunu söylemiştik. Şimdi fonksiyonun biraz da grafiği üzerinde durursak olay bitecek. Evet.
Burası arkadaşlar pi bölü 2 olsun. Burası da 3 pi bölü 2 olsun. 90 ve 270'e dikkat ediyoruz arkadaşlar. Çünkü buralarda tanımsız olduğu için aslında burada asimptot dediğimiz şöyle düşey çizgilerle bunu gösteriyorum. Ve ben bunu arkadaşlar nerede çizeceğim? <clears throat> Dikkat ederseniz tanjant 180'in de yani pi değerinde de 0 olduğunu biliyorum. Ve bu şekilde şimdi bakın çizdiğim grafiğe dikkat edin. Bu şekilde tanjantımızın grafiği oluşacaktır. Bu özellikle arkadaşlar limitte de dikkat ederseniz çok çok önemli. Mesela biz pi bölü 2'ye sağdan yaklaşalım. Limit pi bölü 2'ye x giderken pi bölü 2'ye sağdan tan x. Dikkat ederseniz pi bölü 2'nin sağında fonksiyon ne oluyor? Eksi sonsuza gidiyor. Yani grafiklerde arkadaşlar bunlara da böyle hakim olmanız gerekiyor. Bunun aynısını arkadaşlar periyodik olarak tanjant tekrar eder. Bunu da unutmayalım. Yani pi bölü 2 ile eksi pi bölü 2 arasında da yine grafiği arkadaşlar bu şekilde olacaktır. Çünkü tanjantın arkadaşlar görüyorsunuz ki periyodu pi'dir. Evet, bu şekilde notlarımı iyi bir şekilde almanızı istiyorum. Tanjantın notları bu arkadaşlar. Bütün ayrıntılarıyla tanjant. Şimdi son olarak şunu da şuraya yazalım. Bir dik üçgende bir x açısına ait tanjantı yazarken bakın x açısının karşısındaki kenarın komşusundaki kenara oranını yazıyorsunuz. Yani tan x şuraya a şuraya b dersek a bölü b olacaktır. Karşı bölü komşu uzunluğu bize tanjantı verecektir arkadaşlar. Evet. Tanjantı verdikten sonra arkadaşlar şimdi bir de kotanjant fonksiyonumuza bakalım. Evet. Bu defa arkadaşlar y eşittir 1 doğrusuna dikkat edin. Y eşittir 1 doğrusu kotanjant fonksiyondur. Tanjant x eşittir 1'di. Y eşittir 1 kotanjant fonksiyonun eksenidir diyelim. Yani kotanjant eksenidir. Arkadaşlar burada bu defa herhangi bir teta açısı alıyorum. Dikkat ederseniz bakın şöyle bir teta açısı alırsak şunun biz yatay Apsisinin, şu P noktasının apsisinin biz cos theta olduğunu biliyoruz. Arkadaşlar işte y eşittir 1 doğrusunu kestiği şu K noktasının apsis değeri ise cot theta olacaktır. Aynı bölgede dikkat ederseniz bakın burası cos theta, kotanjant da kosinüsten büyüktür birinci bölge için. Tanjant sinüsten büyüktü. Yani theta küçüktür 0-90 arasındaysa her zaman arkadaşlar kotanjant theta büyüktür kosinüs theta dersiniz. Bunları bu şekilde yazmış olalım. Mesela hemen bir tane örnek soru yazayım şu köşeye. Evet, işte elimizde ne var? Kotanjant 70 var. Kotanjant 40 var. Ve kosinüs 40 var arkadaşlar. Bunların sıralamasını yapacağız. Şimdi dikkat ederseniz 70 derece ve kotanjantın 40 derecelerini gelin birlikte bir kıyaslamaya çalışalım. Hemen şurada şöyle bir hızlıca birim çember çiziyorum. Dikkat edin. Şöyle bakın 70 derece büyük bir açıdır. Şöyle bir açı olacak. Bu 70 derece ise burasına 20 kalır. Burası 70 ise arkadaşlar bakın şu kırmızıyla gösterdiğim şu uzunluk kotanjant 70'tir. Şimdi 40 dereceye bakalım. Bakın 40 derece daha küçük bir açı olduğu için daha büyük bir apsisi olacaktır. İşte burası da kotanjant 40 derecedir. Dikkat ederseniz burada kotanjant 40 derece büyüktür arkadaşlar. Ne dersiniz? Kotanjant 70 derece dersiniz. Aslında bunu cos 40 değil de cos 70 yapalım. Şimdi biz birinci bölgede kotanjantın da kosinüsten büyük olduğunu biliyoruz. O zaman kotanjant 70 de cos 70'ten büyüktür. Hemen bu şekilde bir sıralama yapmış oluruz arkadaşlar. Şimdi burada dikkat ederseniz burası 0 derece. Bakın burası 180 derece. Şimdi siyahla çizdiğim açılar bakın 0 derece ve 180 derece <clears throat> y eşittir 1 doğrusuna paralel olan açılardır. Y eşittir 1 doğrusunu kesmezler. Şuradan 180 derece aldık. Şuradan 0 dereceyi aldık. Dolayısıyla 0 ve 180'de kotanjant fonksiyonu tanımsız olur arkadaşlar. O zaman kotanjant fonksiyonunun biz tanım kümesini şöyle yazabiliriz. Bütün teta reel sayılarından hangilerini çıkartıyoruz?
0 dereceyi ve 180 dereceyi çıkartırsak kotanjant fonksiyonunun tanım kümesini yazmış oluruz arkadaşlar. Evet, aynı şekilde dik üçgende arkadaşlar kotanjant fonksiyonu bir x açısı için alalım. Bu defa arkadaşlar komşu bölü karşıdır. Yani tanjantın tersi arkadaşlar. Buraya B, buraya A diyelim. Kotanjant x'in B bölü A olduğunu, biz tanjant x'in de A bölü B olduğunu yakalamıştık. Bu durumda bunların çarpımını alalım. Cot x çarpı tan x. Arkadaşlar tan x A bölü B, cot x de B bölü A'ydı. B'ler A'lar gider, 1 kalır. O zaman trigonometri alfabesinin en önemli denklemlerinden birini yazıyoruz. Aynı x açısı için tanjant ve kotanjant nedir arkadaşlar? Çarpımları 1'dir. Bu 1. İkincisi arkadaşlar, şuna dikkat etmeniz lazım. Atıyorum ben işte adam ne yazıyor? 2 tan x eksi işte ne bileyim cot x eşittir 3. Atıyorum ben şu anda kafadan. Yani bu denklemlerde şuna dikkat etmemiz gerekir. Dikkat ederseniz tanjant 1 bölü kotanjanttır arkadaşlar şu eşitlikte. Yani siz tan x'e t dönüşümü yaparsanız kotanjant arkadaşlar 1 bölü t yapar. Yani buraya 2t eksi 1 bölü t eşittir 3 deyip şu ikinci dereceden denklemi çözersiniz. Yani bunu da unutmayalım. Aslında buradaki mantık şudur. Tan x'e t dönüşümü yaparsanız cot x 1 bölü t olacaktır soru çözümlerinde. Evet, bunu da söyledik arkadaşlar. Tanım kümesini, dik üçgendeki değerlerini, birim çember üzerindeki konumunu, her şeyini anlatmış olduk. Şimdi son olarak sekant ve kosekant fonksiyonlarımızı da incelersek arkadaşlar, bundan sonraki dersimizde çok güzel böyle üst seviye sorular çözmeyi planlıyorum. Sekant ve kosekant ise arkadaşlar bakın bir tane teta açısı için bakın şurası teta olursa teta'nın birim çemberi kestiği şu P noktasından arkadaşlar birim çembere çizdiğimiz teğet doğrusuna dikkat edin. Şöyle. Evet, tam olarak T, bakın teta'nın geldiği noktanın, yani aldığınız açının Birim çemberi kestiği noktadan birim çembere ne yapıyorsunuz? Bir teğet çiziyorsunuz. İşte bu teğetin arkadaşlar şu x ekseni, şurası y ekseni. X eksenini kestiği noktanın apsisine biz arkadaşlar alfa ya da teta açısının sekantı diyoruz arkadaşlar. Yani burası sekant teta. Aynı şekilde bu teta açısının y eksenini kestiği noktanın ordinat değeri ise arkadaşlar kosekant teta ya da CSC teta şeklinde de karşınıza gelebilir ya da kosekant teta şeklinde de karşınıza gelebilir. Buna dikkat etmenizi istiyorum. Arkadaşlar sekant ve kosekant en az 1 olurlar bakın. Biri de yani 90 derecede yakalamış olursunuz bu 1 ve eksi 1'leri falan. Bu yüzden sekant ve kosekanta dikkat edin. Bakın sekant teta ve kosekant teta arkadaşlar eksi 1 ve 1 aralığını almazlar. Çünkü birim çemberin dışında, üstünde ya da dışındadırlar arkadaşlar. X eksenini veya y eksenini kestiği noktalar. Dolayısıyla eksi 1 ve 1 aralığında değer almazlar. Evet. <clears throat> Bunları da söylemiş olduk arkadaşlar. Evet. Şimdi dik üçgende sekant ve kosekant fonksiyonlarına biraz dikkat etmek istiyorum. Bir x açısı için konuşalım arkadaşlar. Şuraya karşı, şuraya b, şuraya da c diyelim. Evet. Şimdi sekant x. Arkadaşlar sekant her zaman şöyle yazıyorsunuz. 1 bölü cos x'tir. Dikkat ederseniz arkadaşlar şimdi cos x neydi? Cos x'i yazalım. Arkadaşlar neydi? Komşu bölü hipotenüs. Şöyle 1 bölü b bölü c, yani bu da c bölü b yapacaktır. Yani sekant 1 bölü cos'tur arkadaşlar. Aynı şekilde kosekant x ise 1 bölü sin x'tir. Sin x neydi arkadaşlar? A bölü c idi. Karşı bölü hipotenüs. Bunu da ters çevirirsek c bölü a olacaktır. Bizim için bu A, B, C'ler önemli değil. Kosinüsü bulun, ters çevirin sekantı. Kosekantı bulun, ters çevirin size sinüsü bulun, ters çevirin size kosekantı verecektir arkadaşlar.
Yani bunları da bu şekilde yapmış olduk. Evet, 20 dakikada bütün trigonometrik fonksiyonları bitirdik. Umarım faydalı, güzel bir ders olmuştur arkadaşlar. Bu kampı çok güzel bir şekilde takip edin, kaçırmayın. Çünkü bizim bundan sonraki kamplarımız arkadaşlar zaten fonksiyon ve polinomlar trigonometri ile bitmiş olacak. Asıl büyük kamp limit, türev ve integraller başlayacak. En sağlam kamplar ise arkadaşlar trigonometri fonksiyon kampları, kesinlikle düzenli bir şekilde baştan sona takip edin diyorum. İzlemediyseniz de düzenli bir şekilde her gün 1-2 video atarak izleyip bol bol soru çözün. Benden size tavsiye bu. Evet, daha sonraki trigonometri kampımızda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.